Hani filmlerde görürüz ya, gerilim dolu bir sorgu odası, şüpheli bir sandalyeye bağlanmış, vücuduna bir sürü kablo takılı ve bir iğne kağıt üzerinde sinir bozucu zikzaklar çizmeye başlar. Herkes nefesini tutar çünkü yalan makinesi devrededir. Peki bu sahneler sadece filmlere mi özel? Yani gerçek hayatta bu teknoloji sahiden işe yarıyor mu?
İşte en can alıcı soru bu. Yalan söylediğimizi yüzde yüz anlayan bir makine gerçekten var mı? Şimdi kaynaklarımıza dayanarak bu konunun derinliklerine iniyoruz.
Lafı hiç uzatmadan söyleyelim. Kaynaklarımızın verdiği kısa ve net cevap, hayır. Evet, yanlış duymadınız, o filmlerdeki gibi her yalanı anında yakalayan sihirli bir makine aslında yok. E peki o zaman bu gördüğümüz cihazlar ne işe yarıyor? Madem ki bu aletler yalanları ölçmüyor, o zaman tam olarak neyi ölçtüklerine bir bakalım. Çünkü olay sandığımızdan çok daha farklı. Bakın, işte o meşhur alet. Ama hemen bir düzeltme yapalım. Bunun asıl adı yalan makinesi değil, poligraf. Ve görevi de aklınızdan geçenleri okumak falan değil. O tamamen vücudunuzdaki fizyolojik değişimleri kaydediyor. Şöyle daha teknik ifade edelim. Poligraf, vücudumuzda aynı anda olup biten bir sürü şeyi, yani fizyolojik tepkileri kaydeden bir alet. Bir nevi vücudumuzun anlık tepkilerini not alan gelişmiş bir kayıt cihazı gibi düşünebilirsiniz. Peki bu cihaz tam olarak neleri izliyor? Mesela nefes alıp veriş hızınızı, nabzınızı yani kalp atışlarınızı, kan basıncınızı ve hatta terlemenizi. Evet, avuç içinizin terlemesini bile ölçüyor. Kısacası strese girdiğinizde vücudunuzun farkında bile olmadan verdiği bütün o tepkileri takip ediyor.
Yani özetle ortada bir efsane ve bir gerçek var. Efsaneye göre bu makine yalanları şıp diye anlıyor. Gerçekse şu: bu cihaz sadece fizyolojik bir uyarılmayı, yani bedensel stresi ölçüyor. Ama işin en kritik noktası, bu stresin sebebini asla bilemez.
E o zaman akla hemen şu soru geliyor, değil mi? Eğer bu cihaz sadece stresi ölçüyorsa sonuçlarına ne kadar güvenebiliriz ve daha da önemlisi, bu makineyi kandırmak mümkün mü?
Peki doğruluk oranı yüzde yüz mü? Kesinlikle hayır. Bakın, bu çok net. Kaynaklar da altını çizerek belirtiyor ki poligraf testlerinde mutlak bir kesinlikten bahsetmek kesinlikle imkansız.
Neden mi yüzde yüz güvenilir değil? Çünkü makina vücudunuzda bir alarmın çaldığını görüyor. Ama bu alarm niye çalıyor? Yalan söylediğiniz için mi? Yoksa sadece sorgulanıyor olmanın getirdiği korku, heyecan ya da masum bir gerginlikten dolayı mı? İşte makina bu ayrımı yapamaz.
Peki gelelim işin yasal boyutuna. Türkiye'de bu testlerin hukuki bir geçerliliği var mı? Yani bir mahkemede delil olarak kullanılabilirler mi? Kaynaklarımıza göre poligrafın yasal alanda kullanımı oldukça katı kurallara bağlanmış. Yani öyle herkesin istediği gibi hadi seni bir makineye bağlayalım demesiyle olmuyor bu işler. Türkiye'deki hukuk sisteminde durum çok net. Poligraf olsa olsa yardımcı bir araç olabilir. Ama en önemli nokta şu. Sadece poligraf sonucuna bakılarak hiç kimse suçlu ilan edilemez. Çünkü tek başına kesin bir kanıt sayılmıyor. Zaten birini bu teste girmeye zorlamak da temel haklara tamamen aykırı. Şimdi bir de piyasada satılan şu yalan makineleri var ya, onlara bir bakalım. Çünkü profesyonel bir cihazla eğlence amaçlı satılan bir oyuncak arasında dağlar kadar fark var. Bir tarafta eğitimli uzmanların kullandığı, vücudunuza bir sürü hassas sensör bağlanan ve karmaşık verileri analiz eden profesyonel cihazlar var. Diğer taraftaysa genellikle tek bir cilt sensöründen ibaret, tamamen eğlence amaçlı, bilimsel olarak hiçbir geçerliliği olmayan oyuncaklar. Aman bu ikisini birbiriyle karıştırmayalım. Evet, bütün bu anlattıklarımızdan sonra geldik en can alıcı sonuca. Eğer bu bölümden aklınızda kalması gereken tek bir cümle varsa o da şudur. Poligraf bir yalan makinesi değil, bir stres tespit cihazıdır. Bu kadar. Ve bu gerçek bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Düşünsenize, en gelişmiş makineler bile yalanla gerçeği bu kadar net ayırt edemiyorsa, bu durum bize belki de gerçek kavramının kendisinin ne kadar karmaşık, ne kadar insana özgü ve ölçülemez bir şey olduğunu gösteriyordur. Ne dersiniz?